Süleyman Üzümcü kimdir? MasterChef'e konuk olmuştunuz. Nasıl bir duygu yarattı size? Sosyal medyada bu kadar popüler olacağınızı tahmin etmiş miydiniz? Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni sezonda yeni programla karşınızdayız. Ben Simge Asilkan. Konuğumuz Süleyman Üzümcü. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun nazik davetiniz için. Yeni program ve ilk konuk olmam da ayrıca beni onur etti.
Öncelikle davetimizi kabul edip bizi kırmadığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Süleyman Üzümcü kimdir?
Süleyman Üzümcü bin dokuz yüz seksen altı doğumlu, evli, iki çocuk babası, esnaf bir ailenin evladı. Baba mesleği olan mağazacılıkla başlayıp e, yaşam <laughs> serüvenine e, iki bin on sekiz yılında e, keskin bir kararla kendini dijital medyaya atmış ve o uğurda Tokat'ın tanıtımına e, katkı sağlamaya çalışan bir birey.
Geçen günlerde MasterChef'e konuk olmuştunuz.
Hı hı.
Nasıl bir duygu yarattı size?
Ya biz çok istedik MasterChef'in Tokat'a gelmesini. Çünkü e, bir şehrin tanıtımı için MasterChef güzel bir yer. Ve iki senedir de mücadele ediyorduk. Sonunda sağ olsun Zile, Zile Belediyesi'nin de destekleriyle MasterChef'i Tokat'ta, Zile'de ağırladık. Orada da tabii konuk jüriydim. Benim için de farklı bir deneyimdi. Yani güzeldi. Yani izleyen, yani birçok Tokatlı izlemiştir eminim o programı. Ee, hala da etkileri devam ediyor.
Eğer her şeyi başa alabilseydiniz yine aynı yolu tercih eder miydiniz?
Yine Tokat'a dair derdim.
Kariyeriniz için verdiğiniz en iyi karar neydi?
Mağazacılığı bırakıp dijital medyaya atılmam.
Kariyerinizde en çok gurur duyduğunuz bir konu var mı?
Birçok var ama e, şu anda konumuz Tokat olduğu için, Tokat'a dair olduğu için on yıldır vermiş olduğumuz emeklerin karşısında insanların o teveccühü, samimiyeti, sıcaklığı demek ki iyi bir yolda, doğru bir yolda ilerlediğimizin kanıtı olarak görüyorum ben. İyi ki e, böyle bir mücadelenin içerisine girmişiz.
Başınızdan geçen trajikomik bir olay oldu mu?
Geçtiğimiz sene e, kar yağdığında biz mahallelere kaymaya giderdik vatandaşlarla, çocuklarla, genci yaşlısı olmadan. Yani altmış yaşındaki amca bile geliyordu yani kaymaya. Çok eğleniyorduk. İzleyenler, takip edenler e, bilirler. Tabii o eğlenceleri de ekranlara yansıtmaya çalışırken biz e, bir taraftan eğleniyoruz, bir taraftan kayıt alıyoruz falan. Birinin bize çarpıp da tepe taklak olmamız, taklatmamız, düşmemiz çok trajikomikti.
Öğrencilik yıllarınızda şunu keşke yapmasaydım dediğiniz bir şey oldu mu?
Oldu.
Nedir?
Ee, Ben lise yıllarımda Tokat Belediye Plevnespor'un P A F takımında voleybol oynuyordum. O sene de Plevnespor çok güzel ligde galibiyetler alıyordu. Çok popülerdi. Altyapı antrenörümüzle biraz şey yaptık böyle. İletişimsizliğimiz diyelim. Ona kızıp voleybolu bırakmıştım.
Yani o pişmanlığım
Çocukken hayal ettiğiniz bir meslek var mıydı?
vardı.
Nedir?
Ee, polis özel harekat olmayı çok istiyordum.
Sosyal medyanızda da <laughs> takip ediyoruz.
Evet. Her böyle özel harekat polisi gördüğümde de onlara böyle imrenerek bakıyorum ve ifade ediyorum yani hayalimdi diye.
En çok da Yunus.
Evet, Yunus polisleri. <laughs>
Bu mesleğe başlarken kimlerden ilham aldınız?
iki bin on üç yılında ben Tokat'a dair kurdum. O süre zarfında ilham aldığım kimse yoktu. Ben tamamen Tokat'ın çektiğim fotoğraflarının bir arşivi olsun, şehrin görsel belleğine bir miras bırakalım düşüncesiyle Tokat'a dair kurdum. Sosyal medyanın gelişmesi, bizim kendimizi o sosyal medyanın yeniliklere entegre edişimiz e, buralara kadar geldi. Farklı bir misyona sahip olduk. Şu anda Tokat'ın en güçlü sesi diyebiliriz sosyal medyada. Ve ayda bütün sosyal medya platformlarında varız. Ama sadece Facebook ve Instagram'da yirmi milyon tekil kişiye ulaşıyoruz. Bu çok ciddi bir rakam. Dünyada üç milyon Tokatlı'nın olduğunu varsayarsak ayda yirmi milyon kişiye ulaşmak muhteşem.
Evet. Sosyal medyada bu kadar popüler olacağınızı tahmin etmiş miydiniz?
Popüler olmak için bu mücadeleyi vermiyorum. Tamamen şehre olan sevdamız, tutkumuzla alakalı bir durum. Samimi olunca zaten gerisi de geliyor. Buna popülerlik demeyelim de insanların seni her gün telefonda seyretmesi, kimisi evladı yerine koyuyor, kimisi abisi yerine, kimisi kardeşi yerine. Yani bu sıcaklığı da dışarıdan bizi takip eden insanlar hissettiriyorlar. Ailelerinden biriyim aslında ben onlar için.
Ne güzel.
Çünkü onların sesi oluyoruz.
Sosyal medyadaki başarınızın sırrı nedir?
Biraz önce dediğim gibi samimiyet tamamen. Doğallığımızı geçirebilmek ve şehir adına olması gerekenleri veya olmayanları cesurca konuşabilmekten geçiyor. Çünkü bizim tek gayemiz var. Tokat'ın ve Tokatlıların iyiliği.
Sizi heyecanlandıran, hatırladığınız eski anınız var mı?
Anılar çok da hepsi ayrı ayrı kıymetli tabii. Geleceğe dair böyle daha umutla bakmamı sağlayan bir Sabiha ablamız vardı. Erbaa dönüşünde Canpolat köyünde tesadüfen uğradığımız bir çilek bahçesiydi. Sabiha abla çileklerin otlarını topluyordu. Zararlı otları toplarken ben elimde kamera açık gidiyorum tabii. Bir kolay gelsinle başlayan böyle karşılıklı sohbetimiz beni çok şaşırttı. Çiftçilik yapıyor ama bu çiftçiliği yaparken yaptığı işi en iyi şekilde yapıyor. Diksiyon o kadar düzgün ki ve hayata bakışı çok etkileyiciydi benim için ve birçok insana da örnek olacak nitelikteydi. O yüzden geleceğe dair umutlandıran, heyecanlandıran çekimlerimden bir tanesiydi Sabiha abla diyebilirim.
Boş vakitlerinizde neler yaparsınız?
Uyuyorum.
<laughs> Yani çok fazla boş vakit, inan bak iki hafta önce görüştük mesela seninle.
Bu da güzel. Evet.
Bir türlü e, sıkıştıramadık, bugüne nasipmiş. Her yeni gün farklı spontane bir şeyler çıkıyor. O yüzden bazen böyle telefondan falan uzaklaşıp, dijital medyadan uzaklaşıp uyumak istiyorum. Çünkü geceleri montajla vesairede de uğraşıyoruz. Hal böyle olunca uykuya hasret kalıyoruz. Boş zamanlarımda yaptığım en keyifli şey uyumak.
Önümüzdeki günler için üzerinde çalıştığınız bir program var mı? Proje.
Var, hayallerimiz var. Ee, o hayaller olmazsa zaten mücadele biraz tatsız kalır. Çok detay vermeyeyim tabii ki ama
İpucu.
tabii bir ekip kurup daha ulusal bazda, hatta uluslararası bazda çalışmalar yapmak istiyorum. Tokat'ta yine aynı misyona devam edecek tabii.
İlk çekiminizi nerede yaptınız?
Tokat'ta. Ama detay veremiyorum, hatırlamıyorum çünkü on sene oldu. on sene öncesi şu anda hatırlamıyorum.
Tamam. Bir zamanlar sosyal medyanızda gündem olan Apul amca. Nasıl tanıştınız?
Bir gün Zile'ye gittim fotoğraf çekmek için. Zile'de Kalaycı Ali Usta var. Kalaycı Ali Usta'nın fotoğrafını çektim. iki üç gün sonra da o fotoğrafını çerçeveletip tekrar ona hediye etmek üzere gitmiştim. Çay içiyorduk onunla beraber. Çay içerken Abdullah amca el arabasıyla böyle plastik atık falan topluyor. Benim tabii boynumda fotoğraf makinesi, sırtımda çanta, biraz aykırı bir tip gibi duruyorum Zile'ye göre herhalde. Ben de şairim şair diye geldi. Oku bakalım o zaman amca dedim. Direkt okumaya başladı. Dur bir dakika dedim. Yani o zaman telefonumu çıkarıp kayda almak için bir durdurdum. Sonra başladı okumaya. O şiir Türkiye'de çok izlendi, viral oldu. Ve o şiir kendisi tarafından yazılmış. İçinde vatan sevgisi, bayrak sevgisi, Atatürk sevgisi, peygamber sevgisi, her şeyi içinde barındıran böyle bizi bütünleştirici bir şiirdi. Tabii orada onu oturtturduk, sonra biraz sohbet ettik, çay içtik, fotoğraflarını çektim. Daha sonra tekrar onun yine fotoğraflarını götürdüm falan derken güzel bir hukukumuz oldu. Zile'ye gittikçe bazen rastlaşırız. Telefon kullanmıyor. Rast gelebilirsek ancak Abdullah amcayla sohbet edebiliyoruz. Güzel bir hatıraydı Abdullah amcayla tanışmak.
Ne güzel. Ne zamandan beri bu mesleği yapıyorsunuz?
iki bin on üç yılında başladım ben bu serüvene ama iki bin on sekizden sonra benim için artık bir meslek haline dönüştü. Bugün özellikle lise çağındaki arkadaşlara baktığımızda sorulduğunda ileride ne olmak istiyorsun diye sorulduğunda influencer olmak istiyorum, YouTuber olmak istiyorum diyenler var. Çünkü artık bu tüm dünyada geçerli olan bir meslek.
Çekim esnasında etkilendiğiniz bir olay oldu mu?
Her çekim aslında yeni böyle etkilendiğim şeylere gebe. Çünkü ben genelde çekimlerimi böyle kurgulu yapmıyorum. Spontane yapıyorum. O yüzden ne çıkacağı belli olmuyor, sürpriz oluyor. Hepsi ayrı ayrı kıymetli ya. Şu diyebileceğim bir şey yok şu anda.
Eğitim hayatınızda nasıl bir öğrenciydiniz?
Esnaf çocuğu olduğum için benim e, hedefimde, hayalimde hep böyle baba mesleğini devam ettirmek vardı ama bir köşesinde o polis özel harekat olma hayalim de vardı. Ben tabii lise döneminden sonra direkt ticarete atıldım.
Ticarete atıldıktan sonra işte geldiğimiz bu dijital medyaya yönelim noktasında okumanın yaşı yok dedim ve e, yeni medya ve gazetecilik okumaya başladım. Ve şu anda Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde yeni medya ve gazetecilik son sınıf öğrencisiyim. İnşallah bu sene bitecek.
Evet sevgili izleyiciler, bugün de Süleyman Üzümcü ile beraberdik. Sizi tanımak çok güzeldi. Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim bizi konuk ettiğiniz için. Çok sağ olun.
Bir sonraki programımızda görüşmek üzere.